oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kasap dükkanından kaçış oynuyoruz. Senin Allah cezanı vermesin. Iy, insanlara çürük et satıyor arkadaşlar. Neyse gidelim hemen. Şuradan şöyle. Hop. Ya. <laughs> Tekte de ölmem ya. Hadi. Ya. Ne diyorum ben? Acaba ne? Burası çok darmış. Evet. Hobidik. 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 Geçtik. Uh. Geçtik be. Şimdi bu nasıl neresi? Uzun zamandır S C P oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden biraz paslandım. Şimdi S C P oynayarak kendimi geliştireceğim. Videolarla beraber gelecek. Burası kayıyor galiba. Ah. Hızlı bitecek ya. Kolay gibi. Hadi. Burası neresi? Checkpoint'imizi alalım. Burada koşacak mıyız? Ah! Aa, çok hızlı. Çok hızlı ya. Ya. Of ya. Sona kadar geliyorum arkadaşlar. Orada ölüyorum. Şöyle. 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 Yes. Oh be. Oh be. Ha, iniyoruz merdivenden, nereye gidiyoruz? Aha, checkpoint aldık. Hemen gidelim. Obidik. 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 Buralar da kolaymış ya. Burası neresi? O ne? Ay, şuraya çık. Hemen. Oh, ay. Sucuğu da çok severim. Özellikle tost arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. Bir de sucuklu yumurta. Canımız çekti ya. Hemen. Oha ya. Oha, ikiye ayrıldık. Hadi doğ bakayım. Allah'ım. Ortadan ikiye ayırıyor bizi. Ayırma bizi, ayırma. Şöyle. Geç.
Ge tutturamıyorum ya. Niye tutturamıyorum ya? Of. Değmiyorum ki. Hadi hadi. Geç. Geç. Ha, önümüzde bir şey yok diyecektim. Ölmüyorum. Salak öldü bu buraya kadar. Gelip geçtim, oh be. Oh be. Bu ne? Bu da kolay. Ölürsem çok büyük rezillik çıkar. Evet, hemen geçelim buradan. Biraz sesini açalım. Pastırma mı? Checkpoint aldık mı biz? Bakayım bir, bir daha. Evet, almışız. Hadi gidelim. Hop hadi. Ne oldu ya? Bunların üstüne gitmeyeceğiz mi? Buradan geçeceğiz de. De buradan geçmeye deneyelim. Oradan da gidilmiyor. Ee, nereden geçeceğim ben? Acaba oyun orada bug'a mı girdi? Bakalım. Şunun üstüne. Ne oluyor? Deneme bin beş yüz on iki arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Hop. Lan ne oluyor? Allah Allah. İki saattir ya. Şunu. Ha? Yanmak istemiyorum. Zorla geçtik zaten. Ha, oh, yandım sandım. Yandım sandım. Neresi burası? Ha? Allah'tan checkpoint almıştım. Basıyorum. Basılmıyor. Evet, zıplayarak geçeceğiz. Hiç işin kolayına kaçılır mı? Kaçılmaz tabii. Niye kaçılsın? Onu oradan kapatacağız, dümdüz geçeceğiz. Nerede?
Bismillah. Pestilimizin çıkacağı bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar. Var ya ben buraya geçemem galiba. Dur şu içten bakalım. Ya. <laughs> Tekten geçerek öldüm. Hadi. Hop dedik. Hoppala. Şapkamızın ucunu götürüyor. Arkadaşlar niye olmuyor ya? Allah Allah. Yapacağım. Evet. Ya yapma ya. Doğ. Doğ çabuk. Aa, ineğin ağzına gireceğiz. Geçebilirsek tabii. Hop. Ya niye atlayamıyorum? Allah Allah. Ne güzel geçmiştim az önce. Allah'ım Allah'ım ne olur ne olur geçin ya şurayı. Of ya. Ya tekte ölüyorum ya. Of. Ya zıplamadın, niye zıplamadın, niye zıplamadın, niye zıplamadın, niye? Hah. Ya uf, heyecanlanıyorum ya. Hadi ya, çabuk ol hadi. Pestilimiz çıkıyor iki saattir. Bak çocuk da kadın da geçemedi. Allah Allah. Niye olmuyor? Hoppala. Hoppala. Şuradan, şuradan, şuradan. Geçtik. Ya şurayı niye geçemiyorum? Allah Allah. Oraya geçiyorum, oraya geçemiyorum. Hemen yapalım. Arkadaşlar ben bunu bir yapıp Evet arkadaşlar sonunda geçtim ya. Of. Var ya arkada beş beş yüz kere uğraştım yani. O net. beş yüz kere anca uğraştım yani.
beş yüz kere uğraştım. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Hadi devam edelim. Hadi bakalım. Düşme. Moh. <laughs> Tam üstüne oturdu var ya o yanma yerinin. Tam üstüne oturdu ya. Evet. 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 Oh be. Oh be. Ay. Ne zor işmiş ya. Aldık checkpoint'i. Allah. Bu ne incelik ya. Allah. Bir de zıplamalı var. Hadi bakalım. Düşme düşme. O kadar geldik. Düşme. O kadar geldik. Aa, buradan çekil ya. Allah'tan oyunda karakterlerin içinden geçebiliyoruz. Yoksa ben orada nasıl geçecektim? Adam kalmış orada. Ay keklik gibi. Evet. Evet. Oh. Anam dilini Allah. Ağzına girdik. İneğin ağzına girdik ya. Şu dişlere bak. Ayrık ayrık. Zıpla. Oh. Bum. Bum. Elma iyi. Havuç iyi. Mutasyona uğramış bidon iyi. Mutasyona uğramış bidon mu? Oha. Onu, onu nasıl yutmuş? Nasıl geçeceğim? Ha. Hı. Nasıl yapacağım burayı biliyor musun? Bir dakika. Yeniden doğsun. Yeniden doğsun. Hop. Şöyle geçeceksin adam gibi. beş dakikaya geçiliyor bak. Hoppa. Arkadaşlar taktiğimiz şu. Bu muymuş değilmiş. Bu muymuş değilmiş bu. Bu. Bu galiba. Evet bu. Bu. Burada da bu. Bu. Hayır. Hayır bu.
Şu galiba. Bakayım. Evet bu. Çok doğru. Atla. Evet. Şu ortadan geçilmiyor. Buradan o zaman. Ortadan geçilme olsaydı zaten ne, ne, nerede kolaylık var orayı yapmış olmamışlar. Ay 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 ay. Geçeriz ya burayı da, o kadar da değil. Kalın. Hayır. Ya son iki tane falan kalmıştı. Doğma süreci biraz geç. Aa, arkadaşlar ya. Daha inekten çıkacağız daha. Hop. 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 Ya bak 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 şuna basıyorum bak şöyle şöyle basıyorum zıplamıyor arkadaşlar ya. Allah Allah. on beş dakika oldu. Hala yarısında mıyız belli değil. Bir on beş dakika daha uğraşırsam yarım saat olacak. Hoppa zıpla. Oo, ucundaydı. Aha. Hızlandı. Hızlandı. İndiğinde direkt zıplamam lazım. Bırı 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 bırı. Yapmıştım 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 ya. Hadi hadi hadi. Ya bak birazcık bekliyor, ondan sonra zıplıyor ben bastığımda. Yes. Yes be, çıktık. Çıktık oradan da. Çıktık inekten de. Ve al çıkmadı. Burası neresi? Çıkmadık mı daha? <laughs> Kolay yerde de ölünür mü ya? Niye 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 niye? on beş dakika oldu niye? Hop. Hop. Ay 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 Allah'ım.
Evet. Hayır. Niye niye geçemiyorum? Bak insanca soruyorum, niye geçemiyorum? Hop. Şuna basıyorum bak, şu var işte, zıplama tuşu var ya, buna basıyorum. İşte zıplamıyor. Ya arkadaşlar ucundan zıplıyorum. Arkadaşlar bu biraz zor gibi, biz bir ben bunu bir geçip. Evet arkadaşlar geçip geldim. Şuradan geçiliyor mu? Nerede? Hadi merdivenden çıkalım artık. Nereye gidiyoruz? Ha. Ya lamba ne ya? Of. Parkurda ve bitmedi ya. Eğer video uzun olur da bitiremezsek ikinci bölüme kalır. Ya oturma şuraya. Otursun otursun, bizi sabitliyor. Kalk. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam. Geç buradan. Çık buradan. Çıkabiliyor mu lan buradan? Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Geçtim. Ir. Ir. Evet. Hı. Hı. Buralar inceymiş. Allah. Dur dur beni. Dur dur burada dur. Orada dursaydım bari. Aa, aa. Vay, oyunun bug'ını buldum. Haha. Bug buldum bak. Oyunun bug'ı böyle olur. FIFA da gelecek arkadaşlar. FIFA da gelecek. Takımım çok iyi oldu. Şimdi söylemeyeyim, videoda sürpriz olsun. FIFA da gelecek. Bundan sonra FIFA gelir herhalde. FIFA'dan sonra da bu gelir. Sırayla gideriz. Ondan sonra Brawl Stars çekeriz. İşte karışık gideriz. Kutu biriktirdim size her zamanki gibi. Açacağız. Kutu açılımı. iki üç tane biriktirdim gibi gözüküyor. Ya biriktirmemiş de olabilirim. Eğer biriktiremezsem hiç Yani biriktiremezsem maç yaparız bir dört beş tane. Ondan sonra kapatırız, gideriz. Hem kupa kasmış oluruz. Canlı yayında kupa kasarız. Canlı yayın açarım. Canlı yayına başlarız. Ya zıplamadı ya. Of. O kadar da gitmiştim. Ya niye düşüyorsun evladım? Hemen geçip geliyorum arkadaşlar. Bitirdim, son şey yaptım sonunda. Gene bir şey yapamıyoruz buna. Sonunda yaptım. Şimdi checkpoint alıyoruz. Gidiyoruz. Oh. Aa, bitiriyoruz mu yoksa? Burayı da belki saat deneriz. Bitiriyoruz ya, bu son galiba. Zıpla. Şöyle köşeden, evet. Buradan, evet. Buradan, evet. Şuradan. Buradan. Niye öldüm ben? Kafiyeli oldu. Buradan şuradan niye öldüm ben? Ya Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, ya Rabbim, ya Rabbim, Allah'ım. yirmi beş dakikada biter ya. Allah. Ne güzel gelmiştim ya. Adamı sinir etmeyin oğlum. Ya bak basıyorum basıyorum zıplamıyorsun çocuğum, zıplamıyorsun çocuğum, zıplamıyorsun. Çocuğum zıplamıyorsun. Ah. Ya niye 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 niye?
<laughs> Düşmüyor da. Allah Allah. Oyun gıcıklığını yapıyor vallahi. beş saat sonra. Geldik mi? Geldik. Hadi bakalım. Ya zıplatıyorum ama ben olmuyor, olmuyor, olmuyor. Niye aşağı checkpoint koymamış ki bu salak yapımcı? Gene aynısı oldu. Heh, Allah aşkına. Kay, kay zıp. Ay, oh, ucunda, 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 ucunda. Ya zıplamıyor arkadaşım, zıplamıyor. Zıplamıyor. Hadi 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 hadi. Ya Allah'ım. Arkadaşlar ben mi geçip geleyim? Arkadaşlar bu videodan böyle olsun. Bitiremedim ya. Geçilmiyor. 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 Bir dahaki bölümde belki FIFA gelecek. Bak geçilmiyor arkadaşlar. beş, beş yüz kere denedim. Geçilmiyor. Bir kere sonuna kadar geldim. Orada da arada bir boşluk vardı. Oradan aşağı düştüm. Bu kadar şanssız bir insanım. Sinirlerim çok bozuldu. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça